Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç T V'den yayın yapıyoruz. Yayınımızı Rize Muradiye Merkez Camisi'nde, Camisi'nden gerçekleştiriyoruz. Yanımızda da Muradiye Merkez Camimizin imamı var.
Merkez Baş Mahalle.
Başmahalle, Muradiye Başmahalle Camimizin imamımız var. Yanımızda da gene Hacı e, müezzinimiz Kadem abimiz var. Hocam e, şu anda yayındasın.
Buyur. Evet.
E, cami konusunda ne söylemek istersin?
Hı.
E, yani hem yardım konusunda olsun. Önce bir tanıyalım, isim soyisim.
Benim ismim Abdülemin Kazdal.
Evet. Kimin oğlu?
Ee, ben yine Muradiye'den Hüseyin Kazdal'ın oğluyum.
Evet. Kaç senedir imamlık yapıyorsun burada?
Ee, bin dokuz yüz seksen dokuzun sonunda burada göreve başladım.
Evet. Güzel.
seksen dokuzun sonunda. iki bin on altıya geldik, buradayız.
Evet. Emekli olana kadar kaldı.
Yani beş altı sene bir şey var herhalde zannedersem, o kadar bir şey kalmış. Ee, ben geldiğim zaman da işte burada cemaatimiz dört beş kişi falan vardı, vakit cemaati.
Evet. Evet.
Camimizde daha önce yine mekan olarak böyleydi ama biz daha sonra bir takım çalışmalar yaptık burada, Allah'ın izniyle.
Güzel.
Bizim burada işte daha önce affedersiniz tuvaletlerimiz, abdesthanemiz biraz iptidaiydi.
Evet.
Ondan sonra bir takım çalışmalarla beraber <clears throat> tuvaletlerimizi açtık, abdesthanemizi bayağı mükemmel yaptık.
Evet.
Herhalde siz görmüşsünüzdür tabii, baktınız herhalde mükemmel bir şekilde yaptık.
Gördüm.
E, Caminin üst kısmını da ufak idi, orayı da e, camiye ekledik. Böylelikle e, camimizde işte önceleri daha düz boyaydı. Bir takım işte motiflerle beraber camimizin şeklini biraz daha değiştirdik. Allah'ın izniyle, halkımızın yardımıyla efendim e, önderlerimiz işte muhtarımız işte onunla beraber olan e, yardımcılarla beraber işte bu işi getirdik. Allah herkesten razı olsun tabii.
Sağ olasın. Hocam az önce görüm annemizin ruhunu okuduk.
Evet. Hı hı.
Allah razı olsun.
Ha.
Bütün ölümlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz.
Ha, İnşallah, inşallah.
Mekanları cennet olsun. Ee, değerli izleyiciler, yardımlarınızı bekliyoruz. Ee, hocamıza olsun, muhtarımıza müracaat yapabilirsin.
İnşallah. Evet.
Dedim abi e, şu anda yayındasın. Ne söylemek istersin sevdiklerine? İsim soyisim alalım. Kameradasın şu anda. Evet.
Ben Kasımoğlu Kadem Kazdal.
Allah rahmet eylesin babana. Evet. Ne söylemek istiyorsun?
Zaman içinde herkesin yardımını bekliyoruz.
Evet.
Böyle işte.
Evet. Kasım abi ya, şey, Kadem abi yaş kaç oldu?
Yaş altmış.
Maşallah, Allah sağlık versin.
Biraz gel bakalım.
Ee, evet. Kasım abi ne, son olarak ne söylemek istiyorsun?
Kedem abi.
Kedem abi yani şimdi kafamız karışık oluyor. Yani acımız var biliyorsun.
E sonra ne, ne diyeyim İnsanları sevdiklerine selam söylüyoruz.
Sevdiklerine selamlar. Evet.
Nazım Yakalaması Allah gani gani rahmet etsin.
Allah rahmet eylesin. Hocamız olsun, siz olun. Çok yardımda bulundunuz annemize. Allah razı olsun.
Hepimiz.
Değerli izleyiciler, böyle Basralı dinleyenlerden, komşularımızdan, herkesten Allah razı olsun diliyorum. Hocam sana da Allah kolaylık versin.
Sağ ol, sağ ol.
Biz de İmam Hatip yıllarında beraber beraber okuduk ama değerli izleyiciler, kopya çekerken yakalanınca ayrıldık İmam Hatip'ten.
Evet, evet, beraber, beraber. <laughs> Biz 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 miras mirasla beraber idik yani.
Gene bilgimiz var değil mi? Pek unutma yok değil mi?
Mirasla beraber okuyorduk işte. O bitiremedi işte, bize nasip oldu, o bitirmedi.
Kopya mı çek?
<laughs> Bize nasip oldu, bitirdik
Kopyacı.
Evet, evet e, yani e, ama şükürler olsun bozmadık kendimizi.
işte. Evet. İnşallah, inşallah, tabii tabii.
Gene unutmamışız yani biraz unutsak da şükürler olsun.
Ee, tabii inşallah, inşallah.
Hocam çok sağ olasın. Allah razı olsun.
Sen de sağ ol. Ha.
Abi çok sağ ol. Allah sağlık versin.
Hadi sen de.
E, teşekkür ediyoruz. Evet.